Bu sarı hiç vurmuyor. Bu sarıyı var ya. Ah sarı devreye girdi. Of, <laughs> adamı atladım be. Çok güzeldi. Hadi. İndirin indir. Bak sarı. Sarı. Oğlum seni bak Ranger'lıktan atarım bak. Güçlerini alırım çocuğum.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bölümüne karşınızdayım. Bugün özel bir modla oynayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz Power Ranger moduyla oynayacağız. Power Ranger ordumuz var. Hemen şöyle göstereyim. Evet şu şekilde pembe, sarı, yeşil, siyah, mavi ve kırmızı olarak bir ordumuz var şu anda. Görüyorsunuz hepsi benimle beraber gelmekte yetkililer. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ne yapacağımızı söylemeden önce arkadaşlar bu özel mod olduğu için güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer başka türlü fikirleriniz olursa Power Rangers ile ilgili aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Şimdi Venom ordusuyla savaşacağız arkadaşlar. Şu anda kaç kişiyiz? üç, beş, altı kişiyiz. Karşı tarafımıza altı tane Venom spamlayacağım. Bakalım kim galip gelecek veya ortaya ne gibi görüntüler çıkacak. Yani kavga edeceğiz. Bakalım şimdi görelim. Hatta sizin gözünüzün önünde spamlayalım. Şu şekilde yaklaşık on bin canımız olacak görüyorsunuz. Modelimizi seçelim şimdi. Şu şekilde. Venom. Tamamdır. Modelimizi seçtik. Şimdi altı tane demiştik. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Ortalık şimdi karışacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Ama bunlar dur şimdi bir dakika. Bazıları e, dövüşmüyor. O yüzden onu şuradan ne yapıyorduk? Bir dakika. Ah bir dakika, vurmayın vurmayın. Aynen. Evet arkadaşlar artık dövüşenler veya dövüşmeyenler olarak bakacağız. Haydi geçtir. Oğlum Pembe ne bakıyorsun sen öyle? Mal gibi niye bakıyorsun çocuğum? Haydi. Bunların ölmesi bayağı sürecek şimdi arkadaşlar. Öyle görüyorsunuz. Valla siyah iyi dövüşüyor. Mavi de iyi dövüşüyor. Orada ha pembe geldi. Pembe yardıma geldi. Pembe sen ona dal oğlum. Ben şöyle şuna Allah. Allah Allah. Efsane. Lan hepsi de bana geliyor. Yardım edin. Yardım edin. Ah bir tane sana vurdum yanlışlıkla mı olsun. Lan oğlum arkamdan vurma. Arkamdan vurma. Arkamdan vurmak var mı öyle? Haydi bakayım. Güzel bir of. Oğlum bunlar da ölmeyecek vallahi. on bin can verdik arkadaşlar. Tam on bin can. Hepsinde on bin can var. Şu şekilde. Aa birini öldürmüşler galiba. Bir, aa biri kaçıyor. La kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Gel buraya. Buraya gel. Adam kimi dövmeye gidiyorsun? Baba baba. Sen kime şey kuşku yapıyorsun? Gençler buna dalın. Buna dalın. Buna dalın. Evet kimse de dalmıyor. Ne kadar güzel. <laughs> Çıksana oğlum sarı. Oh ah. Valla ortalık karıştı şu anda. Ulan oğlum bak beni çok kızdırdınız şu anda. Şu an ortalık bayağı karışık. Kim kime vuruyor belli değil yani. Şuna da vur. Oh, bunun işi bitti mi? İşi bitti mi? İşi bitti mi? Bitmedi galiba. Bitmedi, bitmedi. Şöyle üstlerine atlayalım. Of. Vur abi. Vur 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 vur. İşini bitir, işini bitir, işini bitir, işini bitir. Bitir bitir. Hadi. Onu da indir. Vallahi bu sarı bu sarı hiç vurmuyor. Bu sarıyı var ya. Ah sarı devreye girdi. Of <laughs> adamı atladım be. Çok güzeldi. Hadi. İndirin indir. Bak sarı. Sarı. Oğlum seni bak Ranger'lıktan atarım bak. Güçlerini alırım çocuğum. Vur bakayım. Heh şu şekilde adam ol. Bak iki tane Venom'la kapışıyorum tek başıma ya. Bir ona bir buna. Bir ona bir buna. <laughs> Bir ona bir buna. Bak burası ben gelmeyince hiç hareketlenmiyor. Vallahi sarıya bir tane koydum. Akıllı olun. Bunun bu mavi niye böyle ya? Sen görünmez misin çocuğum? Ters bir tane vurduk. Haydi bakayım. Kaç tane kalmış? Ee, beş tane Venom kalmış. Tamam. Az kalmış. Şunun üstüne ah. Ah yere yapıştık. Haydi. Şunu da indir. Vur. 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 Sarı adamsın lan. Bak yumruğu yiyince nasıl kendine geldin. Ya mavici. Mo, pardon mavi. Ne ya oğlum? Pembe iyice karıştı ortalık. Ortalık iyice karışıyor şu anda. Hadi. Ah aslansın siyah. Aslansın siyah. Abi Venomlar daha bir tanesini öldürebildik ya. Sokak çetesi gibi kavga ediyoruz valla. Sokak kavgası gibi. Şuna da vur. Ah. Oğlum arkadan vurmak var mı öyle? Arkadan vurmak var mı? Şuna da. Bak şu adam çok duruyor orada. Şunun üstüne atlarım. Üf. Sarı yardım et oğlum. İki kişi. Dur. Vallahi şu an ne diyeceğimi şaşırdım. Ah vuramadım vuramadım. Kaç tane kaldı ya? Hala beş tane. Oğlum on bir canları var ama bitmiyor. Kalk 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 kalk. Hadi vur şuna. Ay kafam. Ay kafam kafam. Hadi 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 hadi. İn. Şu, oğlum seni seni öldüreceğim. Atla üstüne bir de smackdown yapalım. Güzel. Bir dakika sana futbol topuyla vururum bak. Futbol topuyla vururum. <laughs> Vurma lan. Ne vuruyorsun? Tamam suratına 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 suratına. Suratına suratına. Haydi. Ne diyorsunuz oğlum? Dile bak dile. Şöyle bir F P S'te vurursak nasıl olur? Hadi. Moron seni. Moron. Ay. Ay. Allah. Şöyle. Allah. Ay. Başım döndü. Vur şuna. Vur şuna. Valla oğlum bu Venomlar da bayağı güçlü oluyormuş arkadaşlar on bin can verince. Tamam mı? O F P S'te çok beyin dağılıyor. Bizim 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 Venomlardan ölen var mı? Yok yok tamam. Sayıca üstünüz şu anda ama bizimkiler bak siyah bak siyah bak. Anca beni izliyor bak. Oğlum niye izliyorsun?
Hadi. Sarı. Sarı yardım et. Şöyle. Gençler gelin gelin gelin. Gelin gelin. Gelin. Bak bak şimdi bak bak bak. Allahu Ekber. Olmadı. Olmadı. Kaçırdım. Vursana. Ah. Oğlum en çok dayağı ben yiyorum. Heh, pembe adamsın oğlum bak. Yardıma koşan bir tek sensin lan. Pembe deyip dalga geçiyorsunuz adamla ama olacak. Adam var ya, adamın dibi yani. Şu anda. Hadi motherfucker diyorsun. Of, mavili ne vurdu be. Yeşil adamsınız oğlum. Adamsınız. Hadi hadi evet evet evet. Seriye bağla. Seriye bağla. Seriye bağla. Aha gitti, onun işi bitti mi? Oğlum ölmedi, gene ölmedi. Vur bakayım. Bitir bitir bitir. Güzel. Allah vuramadım vuramadım vuramadım. Bir dakika şöyle üstlerine atlarsak. Vallahi kolum ağrıdı artık. Vur bakayım. İndir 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 indir. Oğlum ölseniz artık ya. Vallahi ölmüyorlar. Dur bu Venom'u bırakmayacağım. Bunu bırakmayacağım. Bunu bırakmayacağım. Haydi. Şöyle şöyle. Vallahi kafasını gözünü dağıttık. Heh pembe. Sen biraz ona dal çocuğum. Ben başkasını döveyim. Ay. Geliyorlar mı? Geliyor. Bakayım. Hala beş tane Venom. Şuraya çık. Çık çık. Üstlerine atlayacağım şimdi. Bakayım. Aa dört tane Venom kalmış. Aa, orada da Venom var. Gelsenize. Gel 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 gel. Gel. Lan oğlum. Aa, atlayamadım ya. Atlayamadım. Dur şu Venom değil mi? O da Venom. Gel lan buraya, sen niye orada duruyorsun? Ha? Ne orada duruyorsun? Vuramıyorum, vuramıyorum. Şöyle mavi dövüş oğlum. Dövüşün. Haydi. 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 Devam edelim. Hadi gençler biraz dövüş. Hadi biraz gençler biraz dövüş. Ya kırmızı olarak adam beni mahvetti yani. Şu an bir Venom beni dövüyor. Bir Venom beni dövmek üzere. Vallahi bakayım. Ee, hala aynı Venomlar. Arkadaşlar artık özel vuruşumuza geçme zamanı. Şu şekilde bunlar <laughs> ölecek gibi değil yoksa. Şu şekilde. Heh, tamam. Şimdi vallahi indiririz. Oh tamam. Biraz Power Ranger gücünü gösterelim. Şöyle. Vallahi bizimkiler de yardım etmiyor. Şöyle bunları artık indireceğiz. Böyle daha etkili vuruyoruz. Kalk lan ayağa. Tamam dokundum uçuyor. Biliyorsunuz Power Ranger zaten güçlerini bir daha gidip de alıyorlar. Fragman da öyleydi yani, ben de bilmiyorum. Aa öldüler mi? Ölmediler ölmediler. Hala ölmüyorlar. Bir tekme. Of. Şöyle. <laughs> Bizim mavi de uçtu.
Lan. Lan. Ranger'larım. Ha ölmedi ölmedi. Tamam iyi. Ölmedi. Güzel. Biri kaçıyor. Biri kaçıyor. Biri kaçıyor. Artık yeter la yeter. Kaçmayın. Şöyle. Ranger'ız oğlum biz. Ayık olacaksınız. Ölmüyor. Ölmüyor. Hala ölmüyor. Aha bunun işi bitmedi. Yine bitmedi. Dalın gençler ona. Ben şunları tarayayım biraz. Aa kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Lan kaçtılar. Bir tane Venom. Aa o da gitti. Gençler. Gelin gelin gelin. Kaçıyorlar. Kaçtılar vallahi silah görünce. La dur bakayım yolda yakalayabilecek miyiz? Şu şekilde koşalım. Gelin gelin gelin. Ranger'larım gelin. Bakayım şu yoldan bakarsak görebiliriz herhalde diyorum. Aa kaçıyorlar vallahi oradalar. Bak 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 nasıl gidiyorlar. Vallahi kaçtılar ya. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi Venom'ları yenmeyi başardık. Ranger'larım tekrar gelsin. Evet şu mavide bir şeyler var. Olaylar bu görünmezlik olabilir. Evet. Pembe Ranger'ım sen biraz iyiydin. Adamsın. Adamsın. Tamam. Güzel. Siyah sen bir cacık yaptığını görmedim. Yeşil hiç görmedim. Mavi bir ara çok iyi yumruk vurdun. Sarı hele sen hiçbir cacığa yaramadın oğlum. He? Seni Ranger'lıktan alıkoyacağım. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.